Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte engelli raporu randevusu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için Merkezi Hekim Sistemi e, randevu sistemini açıyoruz. Yani m h r s nokta gov nokta t r geliyoruz. Randevu al bölümünü tıklıyoruz. Randevu al bölümüne tıkladıktan sonra açılan pencerenin yüklenmesini bekliyoruz. Penceremiz yüklenirken size yapmanız gerekenleri aktarayım. Sisteme giriş yaptıktan sonra sağlık kurulundan randevu arayacaksınız. Kendisini, kendinize engelli rapor almak istiyorsanız sağlık kurullarına başvurmanız gerekiyor. Girişi de normal T C kimlik numara parola ile yapabilir ya da e-devletle yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra üye değilseniz tabii ki üye de olabilirsiniz. Dediğimiz gibi hastane aratıyorsunuz. Hastanede bölüm olarak sağlık kurulunu seçtikten sonra uygun bir saat dilimini kendinize belirleyip randevunuzu alabilir. Engelli raporu için randevu bu şekilde alınıyor. Randevular her gün saat on altıdan itibaren bir sonraki gün için açılmakta. Yani randevu bulamadıysanız bir sonraki günün, e, saat on altı çift sıfırı bekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.